Evet.
Efe'ye çakacağım. <laughs> Ronaldo'yu koydum. Ronaldo'yu sol oynatmak yerine Ronaldo'yu sağ oynatırım daha iyi. Böyle bir süre böyle oynarız. Hatta takımdan şu Weghorst'u becerilerini geliştirelim. Dur. Nerede Weghorst? Weghorst. Heh. Çalıştır. Weghorst'u çalıştıralım. Şimdi bu Weghorst'u takıma alacağım. Zaten yükseldi. 80'lik olsun bu. Heh. Heh, 60 bin liraya alacağı kadar alsın. 6 oldu. O fiziği falan yükseldi. Ve biraz daha alır. Nereye kadar alıyor bir bakayım. Oğlum bu 300 bin lira falan istiyor. Beceri geliştirdim. Evet, beceri geliştir. Para kalmadı ki anasını satayım.
Fakir fukara.
Arkadaşlar şimdi bir karşı atak maçı daha yapayım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Heh, paket de geldi hazır.
Kim geliyor? Yok. İyi, en azından işini görür.
Buradan Mbappe'yi alacağım. Bu Mbappe'yi alacağım. Buradan hemen bir video izleyelim. Arkadaşlar oyunumuza geri dönelim. Bir kısa bir kesirme yaşadık. Orada bir reklam izledim. Ha. Bu arada o reklamda oyun vardı. Başkan seçimi mi neymiş? Onu da indirdim.
Başkan seçimi 2.
O başka seçimi de yapacağız.
Ondan sonra
A, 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 Z. <laughs>
<laughs> arkadaşlar sakın telif atmayın, tamam mı?
Aha, aha oyuncu geliyor.
Oha!
Brezilya.
Brezilya! Stoper!
Stoperse geç ya.
Paris!
Kim gelmiş bir bakalım yine de. Oo, o kim lan? <laughs> Okuyamadım ismini, okuyamadım. Oyuncuyu tanıyorum, ismini okuyamadım.
Abdurrezzak.
<laughs> Efe beni çok güldürüyor. Ha. Ananı bir daha yandı, bir daha yandı.
Oha.
Almanya. Stoper yine sıçar. Oha, hep 80'lik.
Gelen ne var?
Çok işimize yarar çok. <laughs> Vallahi işime geldi. A, a, a.
Hayır ha.
<laughs> Efe yapma.
Telif yeriz bak.
Tamam, senin yüzünden yiyeceğiz. A. Dur dur şekilde.
Anne. Baba baba. Emmi emmi.
Ay baba ya. <laughs>
<laughs> Ana. Babama ne söylüyorsun lan?
Lan babası. Ne anaması?
<laughs>
Ana baba karıştırma. Seni de.
Hadi uyu.
Bak Efe ya.
<laughs> Ya abi.
Ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum diyorum ya. Ben odadan çıkıyorum. Terk ediyorum odayı.
<laughs>
Bir tane adam var, onun gibi edecek beni. Adam şey diyor. Oğlum niye dua etmeden yemek yiyorsun ya? Anne dua etmedim <laughs> biliyorsun ki diyor. Senin yüzünden psikolojim bozuldu benim. Gözüme parmak attın zaten. Dur.
Parmağı attım he.
Bak bu 400 bin lira para veriyor ya, buna aşığım. 700 verdi. Anana avradım. <laughs>
Kesin hileli. Hileli.
Aha 1 milyonumuz oldu.
Hurdacı.
<laughs> Hemen canlı.
<laughs>
Hemen canlı etkinlikte harcayabileceğimiz paramız varsa harcayalım.
Ondan sonra videoyu kapatalım.
Ondan sonra videoyu kapatalım.
Ondan sonra yeni bir videoya geçelim.
Ondan sonra bir video daha çekek, bir video daha çekek. Zaten biz de meleğiz burada. <laughs> Pua.
Ağzına tükürdüm ben.
<laughs> Bak dur. Bak videonun içinde çok küfür olacak senin yüzünden. Sonra.
Oğlum yana kay lan.
Arkadaşlar Efe biraz bağırıyor. Suriye. Dur tek tek atacağım.
Götün gel.
Hadi bir daha yan, bir daha yan ana. <laughs> O anayı. Dur lan, reklam izleyip bir daha alayım. Oğlum şuradan hemen takipçilerimi çek. Hemen 200 tane daha aldım.
Takipçilerim.
400 oldu, hemen şuradan açalım. Bunları açtıktan sonra videoyu kapatacağım. PES oynayacağım bir tane daha. Onun da videosu gelecek. Sonra Efe ile oynayacağım. <laughs> Onun da videosu gelecek. Hadi. Hadi be, bir tane ver ya. Pogba verdi, güzel lan. Ne bağırıyorsun ya? <laughs>
<gasps> Arkadaşlar sana sen.
Hadi. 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 Hadi.
Ben etmeyeyim. Ah yandım bak.
Hadi lan Serdar. <laughs> Sonuncu da ver.
Neden dedim şimdi? Ben dedim.
Hadi. Ananı bacını.
Milyonu.
Oo küfür yok. Aile var ya.
Oha.
1 milyon 200 binim var. Zor. Genç Reise.
Biz kesin kayıtta değildik.
Osuruktan. Yok lan kayda. <laughs>
Nasıl bildim?
Osuruktan tenleri. Selam söyle. O yare. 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 Nerede bu? Ha?
Sade.
Bunda ha. Alem lan bunlar daha hiçbir şey gelmemiş ki. Pazara bir bakalım.
Fazla.
Bir milyonunuzda bir şey var mı? Böyle. Hemen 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 hemen.
Dedik.
Şurayı 90 yapalım. En düşük 90'lık oyunculara bakalım. Fiyat ayarlama yok ya, en aşağı ineceğiz illa.
İlla.
Abi 1 milyonla bir şeyiniz var mı? Yokmuş ki. Kardeşim o zaman 80'e inelim ya, yapacak bir şey yok.
Abi hani.
80'lik güzel bir 1 milyona bir oyuncu bulur.
Ya.
Ananı. Bulursam çok güzel olacak da. Oyuncu bekleme süresi diyor. Biraz bekleyeceğiz. 5 saniye bekleyecekmişiz. 5 saniye boyunca
Sıçabiliriz.
<laughs> Can. Senin yüzünden videonun yarısı kesik olacak. Evet arkadaşlar.
Sıçabiliriz. Koy sen ne?
Başladım transfer sezonu 80. 80 yapalım. Ay ananı bacını.
Ha ha ha.
Bir şey yok arkadaşlar, hep öyle. Bak dur abim bak.
Bak abi.
Vallahi döverim.
Senin memesini öperim.
Anne. Anne. <laughs> Şu malını başımdan al. Dur şurayı en fazla 90 yapalım. Tamam. Burayı da en az 80 yapalım. Ya oğlum sen ne adamı ne baktın benim başıma.
Topanda topanda.
Şundan var mı lan? Versene falan böyle olur. Fenerbahçe'den bir oyuncu bulamazsın. Allah sizin istediğiniz oyuncuları alın. Hatta şeyde süper, aha Haaland Allah. Haaland
Ha ha.
boş verin Haaland. Süper Lig'den bak. Şöyle. Fenerbahçe. Bir de Trabzon'u bulalım. Hah.
Güzel bir manita.
Bak. <laughs> Bak para biriktirip Fenerbahçe'den şunu alabilirim. Galatasaray'dan bunu alabilirim. Galatasaray'dan Muslera da alabilirim.
Galatasaray.
Muslera şimdi yarar. Hamşik'i de alabiliriz.
Tövbe yarabbim.
Hamşik'i bunu da alabiliriz. Fenerbahçe'den bunu da alabiliriz arkadaşlar.
Ve Beşiktaş'tan
Para biriktirip Hacı'yı da alabiliriz. Para biriktirip Kerem Aktürkoğlu'nu da alabiliriz. Sesini kapatır mısın abi?
Gotta hide it, what's the point of trying? I ain't just your friend, no, what's the point of lying? Trying to sell a story, ain't nobody buying. Look me in my
eyes, don't that feel nice?